O gönderilen rasuller ki bazı yönlerden kimisini kimisine üstün kıldık. İçlerinde kendisiyle Allah'ın bir perde gerisinden konuştuğu vardır. Kimisini de Allah derecelerle yükseltmiştir. Meryem oğlu İsa'ya ise Resul olduğunu gösteren ve mesajını ispat eden apaçık deliller verdik ve onu Ruhul Kudüs'le destekleyip güçlendirdik. Eğer Allah dilemiş ve insanlara irade vermeyip onları mecbur bırakmış olsaydı, o rasullerin arkasından gelenler, kendilerine apaçık deliller, gerçeği gün gibi gösteren ayetler gelmesine rağmen birbirleriyle savaşmazlardı. Ne var ki aralarında anlaşmazlığa düştüler. İçlerinde iman eden de vardır, küfür içinde olan da. Eğer Allah dilemiş ve onlara irade vermeyip kendilerini belli bir davranış şekline mecbur bırakmış olsaydı, aralarında savaşmazlardı. Fakat Allah ne dilerse onu yapar. Ey iman edenler! Ne herhangi türde bir alışverişin, ne kendisinden yardım umulan bir dostluğun ve ne de şu veya bu şekilde bir kayırma ve aracılığın söz konusu olacağı bir gün gelmeden önce size rızık olarak mal, güç, bilgi, zeka, her ne vermişsek ondan infak edin. Kafirler, gerçeği göremeyen, bakış açıları ve ölçüleri yanlış, yaptıklarıyla içlerini de etraflarını da karartan ve dolayısıyla öncelikle kendilerine zulmeden zalimlerin ta kendileridir. Allah, yoktur ondan başka ilah. Hay, ezeli ebedi mutlak hayat sahibi. Dir, kayyum, varlığı hem kendinden hem de kendi kendine kaim olandır. Ne gaflet ve uyuklama basar onu, ne de uyku. Göklerde ne varsa ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Kim vardır ki, O'nun huzurunda O'nun izni olmadan bir başkası için şefaatte bulunabilsin? Yarattıklarının önündekini arkasındakini, geçmişlerini geleceklerini, bildiklerini ve bilmediklerini bilir. Onlar ise, O'nun ilminden dilediğinin ötesinde hiçbir şeyi kavrayamazlar. Mutlak hüküm ve hakimiyetinin tecelligahı olan kürsüsü gökleri ve yeri tamamen kuşatmıştır. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona asla ağır gelmez. Ve Ali, mutlak yüce olandır. O ve Azim, mutlak azamet sahibi. Dinde zorlama olmaz. Doğru eğriden, hak batıldan seçilip ayrılmıştır. Artık kim tağutu, sahte ilahları ve Allah'a isyanla başka yollar, başka dinler icat ederek insanları bunlara itaate zorlayan batıl güçleri ret ve inkar edip, yegane ilah, Rab ve mabud olarak Allah'a iman ederse hiç şüphesiz en sağlam, kopması mümkün olmayan kulpa yapışmıştır. Allah her sözü hakkıyla işitendir. Niyetleriniz dahil her şeyi hakkıyla bilendir.